Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere mor lahana salatası yapacağım. Çok şık, çok güzel bir görünümü var. Hem de lezzet olarak gerçekten çok lezzetli. Bunun için karıştırma kabıma bir diş sarımsak koyuyorum. Robottan geçirdiğim mor lahanalarım var. Çok ince ince hale getirdim. Onu alıyorum. Ve içerisine 1 yemek kaşığı mayonez, 3 yemek kaşığı da yoğurt koyuyorum. Dilerseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz ama normal yoğurt da gayet kafi geliyor. Sunumuyla da çok şık bir salata. Mayonezimi de katıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bir çay kaşığının ucuyla çok az bir şekilde de tuz ekliyorum. Ve hepsini birlikte karıştırıyorum. Mayonezde tuz olacağı için tuzu ölçülü bir şekilde atmamız gerekiyor. Bu kadar karıştırmam kafi. Kasemin içine streç film sardım. Daha kolay çıksın diye salatalığımı da verev bir şekilde kestim ince ince. Salatalıklarımı kasenin etrafına yerleştiriyorum. Çevresini saracak şekilde. İçine de salatamı koyacağım ve ters çevirip sunum tabağına alacağım. Evet, 2-3 yemek kaşığı kadar da salatamı koyuyorum. Birazcık bastırıyorum ki rahat çıksın. Evet, salatam bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Herkese afiyet olsun.